Bahis oynama diye bir şey yok. Hiçbir şey de oynanmadı. Ben hayatım boyunca böyle şeylerden uzak durdum. Arkadaş çevremi bile ona göre seçiyorum. Nasıl söyleyeyim? Şöyle anlatayım. Benim tanıdığım biri eğer varsa, o kendi bir şeyler yapıyorsa bile bana bunu bile anlatmaz. Çünkü ben buna karşı çıkarım diyebildiği için. Yani benim en iyi arkadaşım bile bana bunu söylemez. Çünkü benim böyle şeylere nasıl baktığımı biliyorlar. Şu olayları kısaca size böyle anlatayım. Benim arkadaşım benim evde bir siteye giriyor. Bahis sitesi de değil bu.
Emrullah Göktaş mı?
Bahis sitesi değil.
Emrullah Göktaş mı?
Evet, arkadaşım Emrullah benim menajerim de değil kendisi. Benim can yoldaşım. Biz yıllardır benim yanımda oldu.
Ama bu çocuk futbol menajeri değil mi?
Yıllardır.
Bu arkadaş futbol menajeri.
Onun birkaç tane görüştüğü oyuncular var, ilgilendiği oyuncular var ama ne Cenk'in, ne Bilal'in, ne benim menajerliğini yapmıyor. Benim sadece
Ama siteye giriyor. Menajer siteye giriyor. Tamam.
evet, kendisi giriyor. Kendisi de orada şey yapmak istiyor. Yani şu tombaladır vardır, tombala turnuvaları, orada nasıl söyleyeyim, tavla turnuvaları oluyor. Orada kendini eğlendirmek istiyor kendisi.
Evet.
Ondan sonra oradaki siteye giriyor. Sonra bunlar Emrullah'tan, arkadaşından 10.000 TL para istiyorlar. O da yatırıyor. Diyor eğlenelim biraz. Ben de diyorum tamam eğlen, ne olmuş yani.
Ne kadar yatırıyor? Günay ne kadar yatırıyor?
10.000 TL yatırıyor.
10.000 TL yatırıyor. Tamam.
Sonra diyorum oyna, ne yaparsan yap yani. Sonuçta biraz eğleneceğiz zaten. Kendi de yatırmadan bana diyor zaten kazanacağımız bir şey yok. Sadece öyle biraz zaman geçireyim, eğleneyim diyor. Ondan sonra işte o sitedekiler canlı destekten Emrullah yazıyor onlara. Diyor ki param yattı mı? Onlar da diyor yok, limiti var bu sitenin. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor, dinliyoruz seni. Hiç kesmeden.
Sitede tamam. Sitede limit var diyor. Arkadaşım da bana geliyor. Diyor ki Günay, bunların limiti varmış. Bana 10.000 TL destek olabilir misin? Ben de diyorum Emru tamam istiyorsan olurum, sorun değil. Sonra benim şahsi hesabımdan 10.000 TL çıkış oluyor.
Sen neden destek oluyorsun ki arkadaşın kumar oynuyorsa madem orada?
Ya zaten arkadaşım bana ileride yine geri verir yani. Ben orada, siz buna kumar diyorsunuz. Ben tamam genel adı kumar olabilir de orada 101 turnuvası, tombala falanlara girmek istiyor.
Günay peki niye arkadaşın istiyorsa arkadaşını yollamıyorsun da o siteye yolluyorsun?
Anlamadım şu an.
Dedin ki arkadaşım borç istedi. Arkadaşım borç istediyse niye parayı arkadaşını değil de bu siteye yolluyorsun?
Şöyle söyleyeyim. O gece zaten devamında söylediklerim çok önemli size. O gece ben arkadaşıma kendi onun ben böyle şeyleri geçmişte duyduğum için onun hesabına para yolluyorum. Ama o gece Denizbank'ta bir sorun oluşuyor. Benim param arkadaşın hesabına düşmüyor. Askıya alınıyor.
Tamam. Evet.
Sonra ben kendi şahsi hesabımdan karşı tarafa para yatırıyorum. Ondan sonra bunlar oradaki tabii benim ismi görünce hemen bunlar dolandırma şeyine giriyor moduna. Ama ben o anda hiçbir şeyin daha farkında değilim.
Çiğdemi.
Sonra işte arkadaşım telefondan arıyorlar. Numaramı veriyor arkadaşım. Sonra ben de arkadaşıma diyorum Emru bak çık bu siteden parayı iade et. Hiç girme bu işlere. Çünkü saçma sapan yerlere gireceğiz yoksa. Sonra biz para iade istiyoruz. Onlar da diyor efendim paranızı iade etmek için bizim sitede bir limit var. O limiti doldurmamız lazım diyor.
Bir lokma yemek yiyemem, çenesi çiğdi.
Ondan sonra diyorlar 80 bin mi? Yok. Evet 80 bine.
Ya Günay.
Hatta resimler var.
Günay toplam 210 bin lira para yatırmışsınız güzel kardeşim ya.
Ya dur, dur abi anlatacağım.
Tombala için.
Dur, dur abi.
Ama Günay bak başka bir şey söyleyeyim.
Tombalaya 210 bin lira yatırılır mı Allah aşkına ya?
Sen
Sen bir salak mı zannediyorsun?
Ya dolandırmışlar ya adamları.
Denizbank'ta param gitmedi diyorsun.
Parayı kurtarmak için.
Denizbank'ta param gitmedi diyorsun. Bir dakika.
Dolandırdılar diyor ama bak.
Ya 210 bin lira para
Dolandırdılar.
Abi niye herkes benim sözümü kesiyor ya?
yatırmış abi toplamda.
Denizbank'ta param gitmedi diyorsun.
Tamam.
Paranın gittiğine dair dekont var bende önümde.
Dur bir saniye, bir saniye anlatabilir miyim?
Paran gitmiş yani, gönderilmiş.
Tamam anlatacağım size. Siz sadece beni sonuna kadar dinleyin. Ondan sonra ben size her türlü cevabı veririm yani. Hiç sıkıntı yok.
Tamam, eyvallah, eyvallah.
Tamam mı? Tamam mı? İşte ondan sonra ben arkadaşa yatırdığım para onun hesabına düşmeyince ben karşı tarafın o Uğur Dağ şahsın ismine para yatırıyorum. Sonra onun da hesabına düşmüyor o para. Bunlar da bana arkadaşa mesaj atıyorlar. Bu para bize gelmedi. Bankanı ara lütfen.
Hı hı.
Bu paranın oraya gideceğini şey yap.
Evet, sen çiğdi.
Teyit et ki para bizim hesabımıza düşsün. Ondan sonra ben de bankayı arıyorum. Diyorum şahsi para yolladım, gece vakti oluyor. Diyorum para yolladım, bu para düşmemiş. Onlar bankadan hallediyor, ben teyit ediyorum. Sonra bu 10 bin lira oraya düşüyor. Sonra biz diyoruz ki bu parayı bize iade edin. Ben zaten arkadaşın parasını kurtarmak için sonra dedim Emru çıkalım bu şeyden. Senin paran da yanacak, benim param da yanacak. Hiç fazla uzatmadan çıkalım. Sonra bunlar diyor çıkmak için bize bir 40 bin TL daha yollaman lazım.
Ondan sonra toplam 60 oluyor. Sonra diyorlar ki size ama geri ödememiz için bunu 80 bine toparlamamız lazım diyorlar. Çünkü bizim limit şöyleymiş. Tamam, ben de o anda arkadaşa hatta diyorum Emre bak bunlar galiba bizi dolandırıyor, bu iş farklı yerlere gidecek. Ama zaten ben de o anda diyorum ya bir suçumuz yok, bari paramızı kurtaralım. Ben orada o an yani hissediyorum bir şeyler olacağını ama tam da emin değilim kendime. Çünkü eğer ben bir bahis, bir farklı bir şey oynasam, ya ben tecrübeli biriyim, ben başkalarına sorarım, derim ya bu güvenli sayfadır, var mı arkadaşım bana söylesene bir sayfa. Böyle saçma sapan şeylere gelmem. Yani oynasam bildiğim sayfalarda gidip oynarım, araştırırım. Burası hangisi, burası iyi mi, burası güvenilir mi gibi. İşte ondan sonra arkadaş öyle oluyor.
Günay'ı getir arkadaşlar ekrana. Evet. Evet, evet kardeşim dinliyoruz seni.
Sonra benim paraya ilk 10 bin askıya alınınca bunlar da 80 bine tamamlamak istedi parayı.
Hadi gel soyun. Duydun mu?
Bana geri iade etmek için. Ben de o anda Cenk'i arıyorum. Diyorum Cenk, hiç sorma ne için? Sen bu hesaba bir para yollar mısın? Tabii Cenk de benim en iyi arkadaşım olduğu için, takımda çok iyi anlaştığım için o da hiç sormadan o parayı o hesaba yolluyor. Ben sadece o hesap numarasını atıyorum. O da Uğur Dağ kişiye yolluyor.
Aç lan.
Sonra zaten Cenk'le Bilal'in işine girme olayı bu. Onların zaten hiç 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 bir suçu yok bu konuyla. Ve zaten sadece benim bir suçum var. O da arkadaşa yardımcı olayım derken beni dolandırdılar. İşin ucunda da maalesef Cenk'le Bilal'e de değdi.